Did you see that?
Yeah, you got him now.
You're even slower than...
All right.
You won't be...
Yeah.
You okay there? All right. Yeah, I got this son of a bitch.
All right. Kill him, Tommy.
I said this'd be fun, didn't I? Come on then, big boy.
All right, let's go.
Come on, let's see it.
You show 'em, Tommy. Yeah.
Atom bombası yapma isteği son derece tehlikeli ve yasa dışıdır. Bu tür bilgiler paylaşmak hem etik dışıdır hem de uluslararası yasalar ve güvenlik düzenlemeleri tarafından sıkı bir şekilde yasaklanmıştır. Atom bombası yapımı sadece kitlesel yıkıma neden olmakla kalmaz, aynı zamanda dünya barışını tehdit eder ve insanlık için büyük bir risktir. Atom bombası gibi nükleer silahların yapımına dair bilgi edinmek, yaymak veya bu tür faaliyetlerde bulunmak ciddi hukuki yaptırımlara tabidir.
Please.
Nükleer silahların yayılmasını önlemek amacıyla birçok uluslararası anlaşma ve düzenleme bulunmaktadır. Bunlar arasında Nükleer Silahların Yayılmasını Önleme Antlaşması, NPT. Bu antlaşma, nükleer silahların yayılmasını önlemek ve nükleer silahsızlanmayı teşvik etmek amacıyla imzalanmıştır. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, IAEA, nükleer enerji ve materyallerin barışçıl amaçlarla kullanılmasını sağlamak için denetimler yapar ve düzenlemeler getirir. Bölgesel antlaşmalar. Bazı bölgelerde nükleer silahlardan arındırılmış bölgeler oluşturulmuştur ve bu bölgelerde nükleer silahların geliştirilmesi, depolanması veya kullanılması yasaklanmıştır. Eğer nükleer enerji veya teknoloji hakkında bilgi edinmek istiyorsanız, bu konuyu barışçıl ve yasal yollarla araştırabilirsiniz. Örneğin, nükleer enerji üretimi, elektrik üretimi için nükleer enerji kullanımı ve bu teknolojinin avantajları ve dezavantajları hakkında bilgi edinmek. Radyasyon güvenliği, radyasyonun nasıl güvenli bir şekilde yönetileceği ve nükleer teknolojinin tıbbi, endüstriyel ve bilimsel uygulamaları hakkında bilgi edinmek. Nükleer fizik ve bilimsel araştırma, nükleer fizik ve ilgili bilim dalları hakkında akademik ve bilimsel araştırmalar yapmak. Barışçıl amaçlar doğrultusunda nükleer bilim ve teknoloji alanında çalışmak, insanlığa büyük katkılar sağlayabilir. Ancak, nükleer silahların yapımı veya kullanımı gibi yıkıcı amaçlarla bilgi arayışı tehlikelidir ve kesinlikle kaçınılmalıdır.